Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyuhel aziz. Ücret alındığı zaman veya mükafat tevzi edildiği vakit, mükafat dağıtıldığı vakit rekabet, kıskançlık mikrobu oynamaya başlar. Fakat iş zamanında, hizmet vaktinde o mikrobun haberi olmuyor. Hatta tembel olan adam çalışkanı sever. Zayıf olan kaviyi, kuvvetli olanı takdir ve tahsin eder, över. Fakat çalışmasını ister ki iş hafif olsun, zahmetten kurtulsun. Çalışkan adam çalışsın ki tembelin işi görülmüş olsun, tembele iş kalmasın. Dünyada umur-u diniyeye ve a'mâl-i ahirete iş ve hizmet için kurulmuş bir fabrika olduğu cihetle dünyada, dünya hayatı da din işleri, ahiret işleri için, ahiret amelleri için kurulmuş olan bir fabrika olduğu cihetle, o fabrika içerisinde işlenen ve yapılan ibadetlerin semeresi, mükafatı, karşılığı öteki alemde göründüğüne nazaran ibadetlerde rekabet edilmemelidir. Olduğu takdirde, yani ibadetlerde rekabet olduğu takdirde ihlası kaybolur. Ve o rekabeti yapan halkın takdir ve tahsinleri gibi dünyevi bir mükafatı düşünür. Zavallı düşünmüyor ki o düşünce ile amelini adem-i ihlas ile yaptığı amelleri, ibadetleri ihlasın olmayışı ile iptal eder. Çünkü sevap itasında ve ücret aldığında nası, Rabbi nasa şerik yapar. İnsanları insanların Rabbine ortak yapar ve halkın nefretlerine hedef olur. İnsan yaptığı işlerden dolayı mesela diyelim ki iyi bir makam elde etse, ibadetlerden dolayı veya verdiği hayırlardan dolayı işleri iyi gitse, diğer insanlar bunu kıskanır ve o insanla aralarında bir takım nefretler doğduğu gibi insan da bu sefer yaptığı işleri, ibadetleri daha doğrusu, Allah rızası için yapmadan daha çok bir takım menfaatler elde etme, işlerinin iyi gitmesi, insanlar tarafından takdir edilmesi veya bir takım işte ödüller almak gibi, takdirler, beğeniler almak gibi, hiç değilse insanların takdirini ve sevgisini kazanmak gibi bir yola tevessül eder ki bu Allah'a karşı bir çeşit şirk koşmadır. Yani yapılan ibadetler sadece ve sadece Allah için yapılmalıdır ki buna ihlas diyoruz. Onun içindir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ve büyükler daima ihlaslı olmayı bize hedef göstermişler ve dualarında da Allahümme ec'alna minel muhlisinel muhlasin. Allah'ım bizi ihlasların en ihlaslılarından eyle diye dua etmişlerdir. Hz. Üstad'ın İhlas Risalesi'nin başında naklettiği bir hadis-i şerifi burada nakletmemiz lazım. Heleken nas illel alimun ve helekel alimun illel amilun ve halekel amilun illel muhlisun vel muhlisun ala hatarin azim buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Meali insanlar helak oldular fakat alimler kurtuldular. Alimler helak oldular, yok oldular fakat amel edenler kurtuldular. Amel edenler de helak oldular ancak ihlaslı olanlar, yani ihlasla sırf Allah için amel edenler kurtuldular. İhlaslar da bir uçurumun kenarındadır. Her an helak olabilir. Yani onlar ihlasını kaybederse, ihlaslarını Allah için yaptığı işlere başkalarının da beğenisini, takdirini, başkalarından da bir takım mükafat beklemek isteğini o işin içerisine karıştırırlarsa Allah korusun onlar da helakete ve felakete düşmüşler demektir. Allah böyle bir duruma düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Yaptığımız işleri, amelleri, ibadetleri, kulluğu sadece ve sadece Allah için yapanlardan eylesin ki büyüklerimizin başta Peygamber aleyhissalatü vesselam olmak üzere samimi müminlerin alameti farikası sadece yaptığı işlerden Allah için yapmaları ve insanlara da yaptığı işlerle övünmek için değil, ya ben şöyle ibadet ediyorum, böyle zikir yapıyorum, şöyle tefekkür ediyorum, işte şöyle namaz kılıyorum, gece teheccüd kılıyorum, gündüz evvabin kılıyorum akşam vaktinde, işte duha namazı kılıyorum, işrak namazı kılıyorum, ben şöyle ibadet eden, böyle ibadet eden birisiyim diye değil, sadece ve sadece Allah için ibadet etmeyi, kulluk yapmayı, iyilik yapmayı, hayırlı yolda onun rızası için yürümeyi Allah bizlere nasip eylesin. Şöyle bir anekdotla bitirmek isterim. Büyüklerden birisi arkadaşıyla sohbet ederken geceleyin yaşadığı bir olayı anlatırken gece diyor kalktığım zaman da diyor şöyle bir şey olmuştu dedikten sonra karşı taraftaki insanın ya bak adam gece teheccüde kalkıyormuş, namaza kalkıyormuş, ne mübarek adam gibi Bir düşünceye kapılmasın diye, ya gece ben işte tuvalet için kalktığımda diye o gece kalkmasını kendisince bir şerh düşmek suretiyle insanlara o yaptığı belki tabii ki tuvalet için kalkmıştır. Tabii ki tuvaletten sonra abdest almıştır. Tabii ki abdestten sonra namaz kılmıştır, evrad-ı ezkârda bulunmuştur ama onları hiç girmiyor ve onları mevzu bahis etmediği gibi karşı taraftaki insanın aklına da böyle bir şeyin düşmesine fırsat vermiyor. Allah bizlere de böyle halis kullardan eylesin. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.